Evet, grup sırayla gelmeye başladı.
Evet.
İşte şu anda yakışıklı kaptanımız geliyor. Yüzünde her zamanki tebessüm. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim iltifatlara.
Rica ederim. Gerçekleri söylüyorum.
Evet, grubumuzun canavar elemanları geliyor. Hepsi birbirinden cengaver.
Ve sözü kaptanımıza bırakıyorum.
Evet. Yavaş yavaş arkadaşlarımız gelmeye başladılar. Bazı arkadaşlarımız yeni katılmasına rağmen çok iyi performanslarla bu parkuru tamamladılar. Hepsini tebrik ediyoruz. Ümit de zaten uzun zamandır kaptan niye Belgrad yapmıyoruz, niye Belgrad yapmıyoruz diye söylendiği için özellikle bu, bu Belgrad turumuzu yapmamızın en önemli sebeplerinden birisi de Ümit'tir. Mümkün olduğu kadar yakın bir tarihe attık.
Kendi, kendisine teşekkür ediyoruz.
İnşallah herkes memnun kalır.
Hoş geldin İlker'cim.
Buradan kazasız bir şekilde keyifle ayrılırız.
Evet, yeni bir grup göründü ileriden.
Evet, Hacer, Kanka ve onun arkasında Ümit değil mi?
Bisiklet kimin? Bisiklet kimin ya düşüyor?
İkinci Ümit de geliyor. Ve arka takım kaptanımız grubu toparlayaraktan büyük bir meşakkatle
Ama daha Ayşe Hanım'la Mehmet yok.
Buran nerede? Arkada kaldı herhalde.
arka takım kaptanın arkasında olacaklar sanıyorum. Evet. Ayşe Mehmet'le birlikte geliyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Helal be sana. Senden bunu beklemiyorum.
Çek.
Sonlara doğru biraz evet.
Hoş geldiniz.
Sonlara
İşte bazen
Varol da geliyor.
bazen insan kendini de tanımayabiliyor.
Bir yere baktım, aldım başını gitti.
Nasıl Gökhan'cığım?
Aldım başıma gittim de canımı çıkardı rampa.
Çantayı da
Son rampa öldürdü beni. Daha gelen var mı arkadan?
Var, iki kişi olması lazım.
Ha doğru, iki kişi vardı.
Ayşe Hanım'la Mehmet.
Evet. Altta gelen abimize
Çantamdaki sucuk kokuları dışarı kadar geliyor.
Hadi köpekler peşine düşer.
Ee, acaba o köpek ondan mı havlıyordu oradan?
Bak peşine düşerler söylüyor.
Sisin arkasından. Ben ata havlıyor diye yorumlamıştım ama belki de bana havlıyordu hayvan.
<laughs>
tahmin yaptığımız gibi değil mi?
Sen tehlikeli madde yüklemişsin.
Evet.
<laughs>
Abi o yüzden işte ben onu güncelliyorum ki insanlar bilgilensinler diye.
Maalesef daha henüz görünmediler.
Yağmur fobisi olan arkadaşlarımız artı yağmurda da zaten vandal olmazdı.
Nerede şey Ayşe Hanım'la Mehmet?
Onlar bayağı aşağıda kaldı.
Bugün yağmur yağsaydı ne yapardık?
Problem mi var acaba?
Ayşe Hanım yoruldu tabii. Kolay geliyorlar.
Ha evet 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 göründüler. Ee, evet evet şu anda Mehmet'in desteğiyle Ayşe Hanım da evet göründü.
Evet. Mehmet Ayşe Hanım'ın yan motoru oluyor.
İkisi beraber. Evet.
<laughs>
Güzel bir dayanışma örneği sergiliyorlar rampalarda. Kendilerini kutluyoruz.
Onların ikisi de Merida mı?
İkisi de Merida, evet.
Bendeki de Merida. Hep aynı.
Merida güzel ya.
Biz Merida fan kulüp kuracağız abi.
Valla Merida'm yok ama katılmak isterim.
<laughs>
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yok yok başka yok.
Sizinle çekimi bitiriyoruz.
Varsa da bu kadar değil yani.
Ay.
Daha görsün.